Kurban Bayramı'nda emekliler için büyük bir müjde var. Sosyal Güvenlik Kurumu yaklaşık 16 milyon emekliye toplamda 7,4 milyar lira ikramiye ödeyecek. Bu, birçok ailenin bayram sevincini katlayacak bir destek. İkramiyelerin 2-4 Haziran tarihleri arasında hesaplara yatması bekleniyor. Düşünün, bayramda ekstra bir gelir, harcamalarınızı rahatça karşılayacak bir fırsat. Emekliler bu ikramiyelerle birlikte bayram alışverişlerini yapabilecek, çocuklarına ve torunlarına güzel hediyeler alabilecek. Bu yılki bayram birçok kişi için daha özel ve anlamlı olacak. Ekonomik zorluklar içinde kaybolmuşken bu destekler gerçekten de umut verici. Peki bu ödemeler nasıl gerçekleşecek? Emeklilerin hesaplarına doğrudan yatacak. Herkesin bayramda yüzü gülecek. SGK'nın bu adımı emeklilerin yaşam kalitesini artırmak için önemli bir hamle. Bayramda sevinç, huzur ve mutluluk dolu günler geçirmek için sabırsızlanıyoruz.